Balık alacaksınız, balıkçı tezgahına geldiniz. Taze olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? İşte işin uzmanına soracağız. Yakup Çimen. Evet, taze balık nasıl anlaşılır?
Taze balık şöyle e, berraklık ve gözü, gözlerinin güzelliğiyle, tam balığın tamamen böyle hoş gözükmesiyle olur.
Rengi.
Rengi, güzelliği, parlaklığı, gözlerinin berrak olmasından dolayı en güzel balık öyle anlaşılır.
Evet.
Bu mevsimde ne yenir?
Evet.
Evet. Renk.
Peki e, tam olarak hani gözler deniyor ama başka püf noktaları ne?
Başta püf noktaları balık yani oldukça güzel gözükecek yani, böyle baygın durmayacak yani, düzgün duracak yani o şekilde yani.
Evet. Evet.
Evet.
Bu mevsimde ne yenir?
Peki mevsim olarak bu mevsimde ne öneriyorsunuz?
Şu anda lüfer öneririm. Lüfer çok var. Bayağı güzel de lezzetli de.
Ver olta mı? Olta mı?
Evet.
Orta lüferi.
Olta lüferi.
Evet.
Evet. Devamında?
Devamında inşallah çinekop bekliyoruz. Çıkarsa nasipse çinekop da yiyeceğiz yani.